Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün beni çok mutlu eden bir olay oldu. Onu paylaşarak, onu anlatarak, onu pay ederek başlamak istiyorum. Mardin'den çok sevgili Zeynep benim için Noktaya Yolculuk logosunu böyle bir taşın üzerine boyamış. Çok mutlu oldum. Yani o kadar mutlu oldum ki size anlatamam. Paketin içinden başka hediyeler de çıktı. Ee, ama böyle bana bir gönlünde yer vermiş olması, beni anmış olması, e, emek etmesi bunun için. Sonra da bunu bana böyle yollaması beni çok çok mutlu etti, kalbimi büyüttü. Ee, ben her birinizi tanımıyorum, böyle bir şansım yok. Ama sizler beni, benim sizi tanıdığımdan daha fazla tanıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yani gön- gönüllerinize girebildiysem eğer e, ve böyle bir eşlik edebiliyorsak birbirimize, bu beni çok mutlu eden bir şey. Öncelikle bunu paylaşmak istedim. E, o yüzden bu böyle dursun. Artık her açılımda böyle açılım örtüsündeki yerini, aramızdaki yerini alacak bu. Şimdi bugünkü oyunda şöyle, şöyle niyet aldım. Önce iki kart çekeceğim, sonra iki kart çekeceğim. Sonra bu çektiğim iki kartı günlüğüme nasıl not aldığımı size göstereceğim. Çünkü kanalı tarot yorumlamayı öğrenmek için takip eden, izleyen dostlarımız var. Onlara da böyle bir iz vermesi, ilham olması olmasına niyet ediyorum. Şimdi bugünkü açılımın konusu iki tane, iki farklı konu olacak. Birincisi, araba kartını merkeze koyacağım. Ve karar vermem gereken bir konuyla ilgili. O araba kartında biliyorsunuz iki tane sfenks duruyor. Biri siyah, diğeri de beyaz renkli iki sfenks duruyor. O sfenkslerin altına doğru açacağım ve ikilemde kaldığınız, karar vermek istediğiniz bir konuyla ilgili bilmemiz gerekenler, duymamız gerekenler alana aksın diye niyet edeceğim. Ee, İlla böyle bir karar aşamasında olmanıza gerek yok. Çünkü zaten araba kartı biliyorsunuz e, karar vermekle ilgili bir kart değildir. Yani altı numaralı aşıklar kartında Joker kalben bir seçim yapar ve yedi numaralı araba kartında şehri arkasında bırakarak e, yolculuğa başlar. Temelde budur. Fakat bu yolculukta kendi iradesinde kalabilmesi, içindeki iyiyi ve kötüyü, aydınlığı ve karanlığı dengeye alabilmesi önemli bir şey. Yoksa o araba devrilecektir ve Joker'in canı çok yanacaktır. Yani dediğim gibi ben buna böyle bir karar dedim ama bir karar gibi düşünmeyin bunu. Hani şu anda içinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak e, iyi tarafları ne, kötü tarafları ne, Bu her şeyle ilgili olabilir. Yani bir ilişkiniz varsa bir ilişkiyle ilgili olabilir. İşle ilgili sorunlarınız varsa iş hayatınızla ilgili olabilir. Ailenizle ilgili olabilir. Yani gündeminizdeki konu her neyse bununla ilgili olarak dinleyebilirsiniz. Şimdi diğer konu da şu, bir açılım daha yapacağım. O da şeytan kartını merkeze koyacağım. Bazı dostlarımız şeytan kartından çok korkuyorlar. İşte bana mesajlar geliyor. Kişilik kartım şeytan, eyvah eyvah şimdi ne yapacağım? Ya da destemi karıştırırken şeytan kartı düştü. Başıma kötü bir şey mi gelecek? Gibi gibi mesajlar alıyorum. Şeytan kartı kötü bir şey değildir arkadaşlar. Şeytan kartı bizim karanlık noktalarımızı bize fısıldar, söyler. Yani yüzleşmemiz gereken bir şey. Aydınlatmamız gereken bir konu. Aslında öyle olmayan ama öyle olduğuna inandığımız, öyle olduğunu sandığımız bir şeyin hakikatini açığa çıkartmaya davet eder şeytan kartı bizi. Diğer açılımı da bu karanlıkta kalan yanımız ne, gölge yanımız ne? Şeytan kartını merkeze koyup yüzleşmemiz gereken konu her neyse onunla ilgili kartlar çekerek bir açılım yapacağım. Şimdi her iki açılımı da dinleyebilirsiniz. Ama başlangıçta çektiğim bu iki kart, yani iki iki çekip not alacağım kartları sonradan yapacağım. Bu araba ve şeytan kartını, kartı ile ilgili açılımlara bağlayacağım. Dolayısıyla <clears throat> pardon. Dolayısıyla şimdi çekeyim bütün en yüksek hayrına ve bu açılımı dinleyen ya da dinleyecek olan, izleyecek olan tüm dostların en yüksek hayrına olmak üzere duymaları gerekeni duymaları, görmeleri gerekeni görmeleri, anlamaları gerekeni anlamaları için temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Anda şifa enerjilerinin çalışmasına niyet ediyorum. Bu niyetlerle şimdi iki kart çekeceğim. Bu iki kart, yani araba kartı, araba kartını dinleyecekseniz eğer, iradede kalmanızla ilgili ne bilmeniz gerekiyor? Onunla ilgili iki kart olsun. Bu iki kart da şeytan kartı ile ilgili olsun. Yani şeytan kartını merkeze alarak yapacağım açılımla ilgili olsun. Burada gelecek e, kartlara göre hangi açılımı dinleyeceğinize de karar verebilirsiniz. Şimdi önce şunu arabayla ilgili açmıştım. Yani iradede kalmakla ilgili. Burada dedi ki e, aslında ne olduğunu biliyorsunuz. Düşünsel ve zihinsel olarak ne olduğunu biliyorsunuz ve dışarıdan bakıldığında e, çok keskin bir şekilde gerçekten iradedeymişsiniz gibi gözüküyor. Ne istediğinizi bilen bir halde olabilirsiniz. Öyle gözüküyor olabilirsiniz. Fakat içsel olarak bu bir kaos yaşamanıza neden oluyor. Yani herkesin sandığı kadar merkezinizde, herkesin sandığı kadar kendinizden emin değilsiniz.
İçinizde kendinize dair, içinde bulunduğunuz konuyla ilgili endişeleriniz, kuşkularınız, kaygılarınız olabilir. Şimdi şeytan kartı ile ilgili. Burada kendinize çok fazla güveniyor olabilirsiniz. Etrafınızdaki insanların e, sizi onayladığını, sizin gibi düşünen, sizi seven, sizinle aynı bakış açısına sahip insanlarla bir arada olduğunuz için korunduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Ama şeytan kartı ile ilgili çektiğim için burayı, acaba bundan gerçekten bu kadar emin olmalı mısınız sorusunun cevabını merak ediyorsanız da şeytan kartını dinleyebilirsiniz. Şimdi bunu günlüğüme nasıl yazacağım? Ee, önce kullandığım e, sorum şeytan kartıydı. Şeytan kartı ile ilgili, ha, şu şeytan kartı ile ilgiliydi. Şeytan kartı ile ilgili yapacağım açılımda ana tema ne olmalı? Bunu sormuştum. Şimdi buraya ben yazmamışım ama şeyi de yazayım, desteği de yazayım. White destesini kullandım. Ee, şeytan kartı ile ilgili bu ikisi gelmişti. Buraya yazıyorum. Değnek üç geldi. Ee, ve yıldız kartları geldi. Yorumumu yazmak için zaman kaybetmeyeceğim ama sizinle paylaştım. Buraya da tarih atayım. sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Tıpkı size söylediğim gibi e, bu, buraya aynen söylediklerimi not alıyorum. Eğer bana anlamı açılmayan bir şey varsa, mesela şimdi bir kere daha karta baktığımda buradaki kırmızı testileri ve buradaki figürün kırmızı e, pelerin mi dersiniz, artık cübbe mi dersiniz, yelek mi dersiniz, kırmızı giysisini gördüm. Gözüme çarpan, dikkatimi çeken bu sembolleri de buraya not ediyorum. Kırmızı renk dikkatimi çekti. Buraya bir ünlem koyuyorum. Testiler dikkatimi çekti. Ee, ve değnek üçteki kırmızı giysi dikkatimi çekti. Bu, bu yani kırmızı olması, testi olması ve giysi olması benim için önemli. Neden? Kırmızı kök çakra ile ilgili bir renk. Ee, maddi olarak beni çok besliyor olabilir. Maddi olarak dünyasal düzlemde kendimi çok güvende hissediyor olabilirim. Ama buranın bir ikilik hali olduğunu unutmamam gerektiğini bana fısıldadı burası şimdi. Ee, ikincisi de araba kartı ile ilgiliydi. Araba kartı ile ilgili yapacağım açılımda Ana tema ne olmalı diye sormuştum. Burada gelen kartlar şöyle gelmişti. Değnek beş geldi ve Kılıç Kralı geldi. Tamam mı? Buraya da aynen size dediğim gibi yorumumu yazıyorum. Bakıyorum böyle dikkatimi çeken bir şey var mı diye. Gene buradaki kırmızı ayakkabılar, yani karttaki kırmızı ve değnek beşteki kırmızı ve turuncu vurguları e, ve kralın başındaki bu kırmızı başlık dikkatimi çekiyor. Aynı zamanda kartı açar açmaz gördüğüm ilk figür de kılıç sembolüydü. Onları da buraya not alıyorum. Tamam mı? Şimdi bu kartlarım dursun. Bu araba kartı ile ilgiliydi. Ee, bu burada dursun. Araba kartı ile ilgili yapacağım yorumda gene e, klasik deste kullanayım. Klasik deste kullanmak istiyorum. Destemi çıkartıyorum. Ay, bu destem ne? Hı. Şimdi buradan araba kartını bir bulayım önce. Sizi bekletmeyeyim. Evet, araba kartını buraya koydum. Tamam mı? Ana tema için bu iki kartı çekmiştim. Şimdi araba kartı siyah Sphinx. Yani içinde bulunduğum durumla ilgili, gündemimle ilgili karanlık noktalarım, korkularım, endişelerim e, ve beyaz Sphinx'te olumlu yanlar, kendimi güçlü hissettiğim, farkında olduğum olumlu yanları bana anlatacak, vurgulayacak. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, gene niyetlerimi her zamanki gibi alıyorum. Hop, geldi bile. Peki. Bu iki kart kenarda dursun. Bunları bir, bunları her şeyin en sonunda yorumlayacağım kendilerine attıkları için. Şöyle açmak istedim. Siyah Sphinx'in üstüne çekiyorum burada. Beyaz Sphinx'in üstüne çekiyorum. <clears throat> Ve iradede, iradede kaldığım nokta ne yani? Ne yaparsam bu araba devrilmez ve ben istediğim sonucu elde ederim. Bunu yapabilmek için sistemin bana önerisi ne? Bunun için de merkeze üç kart çekiyorum. Şimdi konuyla ilgili, gündemimdeki konuyla ilgili bir kere bu iki kart kendini aşağıya attığı için her şeyden önce şunu söyleyebilirim ki mevcut konuyla ilgili gerçekten bir ikilemdeyim. Karar vermek için acele etmemeliyim, sakin olmalıyım. Çünkü verdiğim bu karar benim hayatımda yeni bir başlangıca vesile olacak olabilir. Ancak konu çok uzun süredir gündemimde olabilir ve ben bu konuda çok yaralı, çok yorgun, çok böyle kendimi iyileştirme ihtiyacı içerisinde olabilirim. Olabilirsiniz ya da hani orada zamiri artık siz dinlerken kendinize göre evirin.
Şimdi siyah sfenks'in altına gelen şey şu oldu. Ee, beni dinleyen bir dişil enerjiyseniz şayet, tamam mı? Ee, bir kere çok uzun süredir kısır bir döngünün içinde sıkışıp kalmış olabilirsiniz. Yani çok uzun süredir bir yokluğu yaşıyor olabilirsiniz. Yani eğer iş hayatınızla ilgili niyet aldıysanız, iş hayatında çok uzun süredir bir şeylere tahammül ediyor olabilirsiniz. Romantik bir ilişkiyle ilgili ise partnerinize çok uzun süredir tahammül ediyor olabilirsiniz. Çok uzun süredir bir şeyleri görmezden geliyor, üstünü örtüyor, o öyle değil, bu böyle değil diyor olabilirsiniz. Her şeye rağmen olmayanı değil, elinizde tuttuğunuz altından sikkeyi görüyorum, altın parayı görüyorum. Olanı büyütmeye çalışarak bunu, bu ilişkiyi, bu işi, içinde bulunduğunuz durumu devam ettiriyor olmanız aslında sizin sandığınız gibi aydınlığa hizmet eden bir şey değil. Neden? Çünkü siyah Sfenks için çektiğim kartlar altına geldi. Bu sizin karanlık yanınız. Yani bazen bırakabilmeyi de bilmek gerekiyor, değil mi? İlahi nizamın bir kuralı var. Bir şey elinizden alındığında her zaman daha iyisi verilir. Yani daha iyisi verileceği için o şey elinizden alınır. Ama merkezde gelen Tılsım Kraliçesi bu şeyi çok uzun süredir tuttuğunuzu ve kendinizi bu döngünün içine sıkıştırdığınızı söyledi bize. Peki aydınlık tarafa gelen kartlar ne? Yani beyaz Sfenks'in altına gelen kartlar ne? Yani bir şeyi e, yeniden inşa edebilmeniz için önce var olanı yıkmanız gerekiyor. Kule kartının bize söylediği şey budur. Yeniden yapılanma ancak bir yıkımla mümkündür. Ve kupa, kupa şövalyesiyle birlikte geldiği için de şöyle diyebiliriz. Her zaman e, acı verecek şekilde olmak zorunda değil bu yıkım. Yani son derece barışçıl bir şekilde yeniden yapılanmaya gitmeniz mümkün. Eğer buradaki yokluk enerjisinden kurtulmak, yaşamınızı ve döngülerinizi istediğiniz hale evirmek istiyorsanız, iyi niyetle, samimiyetle, barışçıl bir şekilde e, yeniden inşa için adım atmanız, İçinizde olanları nezaketle ve bilgelikle partnerinize, patronunuza, ailenize ifade etmeniz yaşamınızdaki ışığı arttıracak olabilir dedi buradaki kartlar. Şimdi peki nasıl geçebilirsiniz? Yani bu, bu araba devrilmeden siz bu yaşam yolunda nasıl yürüyebilirsiniz? İradede kalmanızı kolaylaştıracak, aldığınız kararları uygulamanıza yardımcı olacak, size bu yolu yürütecek duruş ne? Siz bu duruşun ne olduğunu içsel olarak zaten biliyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama o kadar uzun süredir bu altından parayı elinizde tutuyorsunuz ki bırakıp bırakmamak konusunda bir ikilemdesiniz. Yani ya kötü olursa, ya şöyle olursa, ya böyle olursa gibi endişeler taşıyor olabilirsiniz. Burada bir miktar çocuk bilinci çalıştırdığınızı söylüyor gelen kartlar. Oysa korkacak bir şey yok. Burada <clears throat> destenin size önerdiği şeyi yaparsanız, yani yeniden bir yapılanma için gerekli adımları atarsanız, tanrıçalar sizin için kupalarını kaldırmışlar. Bir kutlama yapmanız mümkün. Böyle dedi deste. Şimdi bunu da, bunu da not alayım, tamam mı? Çünkü bu da bence güzel bir açılım oldu. Şuraya yazayım. Buna ben kendim uydurduğum için Sphinx açılımı diyeceğim. Daha önce belki bir yerlerde vardır ama ben hiç karşılaşmadım. Buraya araba kartını koydum. Bunu yazıyorum. Buraya beyaz Sphinx için çektim. Burası, ay ters oldu pardon. Burası siyah Sphinx içindi. Burası beyaz Sphinx içindi. Yani kendi karanlık yanlarım, aydınlık yanlarım ve iradede kalmam için buraya üç kart çektim. Buraya üç kart çektim. Geometrisini yazıyorum gene. Bu ortayı iradede kalmam için ne mümkün? Destenin bana önerisi ne diye sorarak çektim. Ve altına gene buraya yorumumu yazıyorum. Tıpkı size söylediğim gibi tek tek yazıyorum. Buraya da tarih atıyorum. sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Kullandığım deste white. Tamam mı? Buraya gene sorumu da yazıyorum. Başa da sorumu yazıyorum. Ve burada devamında mesela e, dikkatinizi çeken semboller varsa bunları mutlaka günlüğünüze not alın. Mesela burada şu anda bu şimşek, yani bu yıldırım, buradaki bu ok dikkatimi çekti. Kadının tuttuğu bu altından sikke müthiş derecede dikkatimi çekiyor. Şövalyenin başlığındaki bu kanatlar dikkatimi çekiyor. Buradaki bu figürleri de defterime not alıyorum, tamam mı? Böyle yazıyorum. Yazınca ne olacak?
Yani yazdım da ne oldu diye sormayın. Hiç beklemediğiniz bir anda bulaşıkları yıkarken, ne bileyim evi süpürürken bir anda bu sembollerin gündeminizdeki konuyla ilgili alanınızda birleşerek size bir mesaj getirdiğini göreceksiniz. Bir soru varsa, yani sistem sorularla çalışıyor. Bizim sinir sistemimiz de öyle. Bir soru sorduğumuz zaman mutlaka ona bir cevap geliyor, yani er ya da geç. E, o yüzden bu açılımın sonunda, yorumumun sonunda anlamadığım bir şey varsa, çünkü bazen böyle bilmece gibi oluyor değil mi kartların bize getirdiği mesajlar. Deste her zaman bizimle konuşuyor ama biz bazen onun söylediklerini doğru şekilde anlayabiliyoruz. Bazen söylediklerini yanlış anlıyoruz. Bazen de hiç anlamıyoruz. Anlamadığımız şeyleri bana ne demek istedi, bu sembolün bana söylemek istediği şey neydi gibi günlüklerinize not alabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi arabayla ilgili buydu. Şeytan kartı ile ilgili de şu destemi kullanmak istiyorum. Bu dursun. Bu iki kartı çekmiştim ve bu pozisyonda gelmişti. Şimdi şuradan şeytan kartını bulayım. Evet, beni çok yormadan geldiler. Bu deste şu deste arkadaşlar. Bazen kullandığım desteleri soruyorsunuz. Şimdi kendimi çok güvende hissettiğim, iyi hissettiğim ve her şeyin yolunda olduğunu düşündüğüm bir alan olabilir hayatımda. Bu benim romantik ilişkim olabilir, iş hayatım olabilir. Yani gündeminizdeki konu her neyse. Burada yüzleşmeniz gereken şey ne? Bunun için biraz daha farklı bir açılım yapacağım. Hop, Bilgecan da geldi. Bu böyle dursun. Şimdi burada da bu kartın üstünde böyle arkada bir ay var, değil mi? O aydan ilham alarak beş kart açacağım. Yani neden beş kart? beş özgürlükle ilgili bir sayı, hareketle ilgili bir sayı. Ee, içimden beş kart açmak geliyor. Yani burada duyacaklarınız e, size özgürlük versin, genişlik versin ve kendi alanınız, alanınızda gündeminizdeki konuyla ilgili her neyle yüzleşmeniz gerekiyorsa bu yüzleşmeye vesile olsun. Bunu gene kenara koyuyorum. Bu beş karttan ayrı yorumlayacağım bunu. Bakalım neymiş benim iki, üç, dört, beş. Şöyle dizeceğim. Böyle dizmek istedim. Tamam mı? Böyle olsun. Bu benim olduğunu sandığım şey. Bu gerçekte olan şey.
Hmm, anladım konuyu. Peki, anladım. Şimdi ben kendimi bu alanda, bak çok enteresan, buradaki bu şeytan figürünü, şeytan kartının arkasındaki o daire şeklindeki formu görüyorum. Aynı şeyi açtığım ilk kartta Joker'in arkasında da gördüm. Birinin rengini turuncu, diğerinin de beyaz olduğunu görüyorum. Bu ne demek? Zaten şeytan kartında bu destede kırmızı vurgusuyla çalışılmış. Demek ki zaten hiç bu kartları çekmeden de kırmızı testileri ve figürün kırmızı giysisini görmüştüm. Yani kök çakramla ilgili bir durum söz konusu. Dünyasal düzlemle ilgili, beşeri hayatımla ilgili bir durum söz konusu. Bu kazandığım para olabilir, ilişkilerim olabilir, bağımlılık geliştirmiş olabilirim bir alanda, bir topluluğa karşı ya da bir kişiye karşı, bununla ilgili olabilir. Orada kendimi çok tam ve bütün hissediyorum ve en saf halimle, en pürüpak halimle, en kendi olduğum halimle olduğumu düşünüyorum ve orada olmak, o insanla birlikte olmak, o grubun iç, içinde olmak ya da o işi yapıyor olmak, gündeminizdeki konu her neyse size zafer kazanmış, muzaffer bir komutan gibi hissettiriyor olabilir. Orada sevildiğinizi, kabul gördüğünüzü, onaylandığınızı hissediyor olabilirsiniz. Ee, yani ve oradaki insanların da sizi sevdiği doğrudur. Tıpkı sizin onları sevdiğiniz gibi. Ee, ama bu kadar emin olmayın, değil mi? Hepimizin hayatında, yani ilahi nizamın düzeni içerisinde inişler ve çıkışlar vardır. Ee, yaşam döngüsel bir şeydir. Ee, ve her an hiç beklemediğimiz sürprizlerle karşılaşabiliriz. Merkezde gelen ölüm kartı e, hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmeyeceğini size hatırlatıyor. Dolayısıyla bir şeye yüzde yüz güvenmek yerine yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz güvenip böyle yüzde birlik bir değişim dönüşüm payı bırakmak, sonrasında böyle bir hayal kırıklığı yaşamanızın, bir matem ya da bir yas süreci içine girmenizin önüne geçebilir ya da bu sürecin içinden çok daha rahat geçmenize vesile olabilir. Her birimiz kendi deneyimlerimizi yaşıyoruz ve kendimizi gerçekleştirmek için yaratıldık.
Kendi varlığınızı, kendi o en saf, en temiz, en kendi olma halinizi başka bir yerde olmaya, bir şey yapmaya, biriyle olmaya, yani gündeminizdeki o konu her neyse oraya bağlamanız, e, o şeyi sizin için bir put haline getirir. E, ve sistem putlaştırılmış enerjileri sevmez. Yani onları kırar, değil mi? Onları değiştirir, onları dönüştürür. Hazreti İbrahim'in putları kırma hikayesi geldi aklıma. Bu demek değildir ki şimdi mutsuz olun, şimdi tadını çıkarmayın, şimdi korkun, şimdi endişelenin, şüpheye düşün vesaire gibi bir şey değil. Sadece burada gelen kartlar size yaşamın döngüsel olduğunu hatırlattı. Yani dünyaya gelip de gitmeyen yok, değil mi? Süleyman'a bile kalmamış. Kanuni Sultan Süleyman'a bile kalmamış bu dünya. Yani hiçbirimize de kalmayacak ve her şey geçecek yani. Geçmeyen hiçbir şey yok. Eninde sonunda her şey geçer. İyi şeyler de geçer, kötü şeyler de geçer. Bu yaşamın gerçekliğidir. Bu hakikattir. Yüce Yaratıcının aşkı dışında baki olan hiçbir şey yoktur. Değil mi? Böyle söylenir. Kendi yaşam tecrübelerimizden de bunun böyle olduğunu zaten biliyoruz. Ama bazen idrak etmek için bazı deneyimler yaşamamız gerekiyor. Her zaman dediğim gibi dilerim ki geçişlerimiz, yani tüm bu geçişlerimiz sırasında düşüşlerimiz hafiflikle, çıkışlarımız latiflikle olsun, letafetle olsun. Bir web sitesi kurduk biliyorsunuz. Noktaya w w w nokta noktaya yolculuk nokta com. Eğer dilerseniz e, ziyaret edebilir ve tasarladığımız ürünlere bakabilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz yorumlar kısmına küçük bir emoji bırakmanız ya da kanalı takip almanız beni mutlu eder. Bu benim için önemli. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.